Geçenlerde Discord sunucumuzda yepyeni bir kanal oluşturdum. Yani geçenlerde dediğimde neredeyse bir ay falan olmuş. Ama neyse dur, konumuz bu değil. Bu kanalda sizlerden tek bir şey istedim. Transformers The Game'de sınırları siz belirleyeceksiniz. Bunu nasıl mı yapacağız? Siz kural söyleyeceksiniz, şunu yap ya da bunu yapma ve sonrasında da ben de oyunu o şekilde geçmeye çalışacağım. Bu galiba yaptığım en büyük hatalardan bir tanesiydi. Şimdi oyuna en baştan başlayacağım ve gidebildiğim yere kadar gideceğim. Muhtemelen Bumblebee bölümü sonrası oynamam diye düşünüyorum ama hepimiz göreceğiz. İlk kuralımızla başlayalım. İlk kuralımız neymiş lan, unuttum bir dakika. Oyun boyunca tek elinle oyna anasının. Bunun için tabii ki de kanıtlamam gerekiyordu. O yüzden buraya kamera açtım. Bu kameradan doğru, aha da bu konsolla tek elimle oynadığımı anlayabileceksiniz. Hemen şöyle. Tek elimle basmam gerek. Bir şey diyeceğim, ben bunu yapamam. Seninle görüşeceğiz Kaan. Tamam. Bir saniye şunu bir dakika. Şu an gayet rahatım. Şu an gayet iyiyim. Gördüğünüz gibi konsoldan oynuyorum hiçbir şekilde. Zaten şu kısımda da görüyorsunuz. Yani kesinlikle video falan oynamıyor arkada. Ben oynuyorum. Hatta durdurayım. Bakın. Haydi bakalım bismillah. Şimdi dur. Şöyle. Güzel. Ağzını kırdıklarım sizi. Oğlum sizi tek elimle bile geçerim lan ben. Bu arada bu orijinal Transformers The Game, yani mod falan yüklü değil. O yüzden biraz daha işimiz kolay. Allah'tan konsolla oynuyorum. Konsolu böyle yere koyup hani şey yapabiliyorsunuz. Tabii ki yine zor. Gerçekten zor yani. Çünkü ateş mesela nasıl ateş edeceğim ki? Kilitlenmiyor karakter zaten. Böyle rastgele yere ateş ediyor. <laughs> Hani o yüzden mecburi e, dövüş yapmam lazım. Şöyle dövüşmem lazım. Bir kere daha gelecekler değil mi? Aynen. Allah. İyi, ben sakat kalsam demek ki Transformers The Game oynayabiliyormuşum. Öğrendik. Lan nereye gidiyorum? Kaçamayacaksın benden. Tek elle bile olsam hepinizi indireceğim oğlum. Ha, bir kere daha geliyorlar. Kamerayı çeviremiyorum. Lan dur. Ağzını kırayım dur. Hayır. Neyse ki alternatif mod falan oynamıyoruz ha. Vallahi alternatif mod falan oynasak bittik yani. Şimdi şu yana mı gidiyor? Ha yok, bitmiş. Allah'ım, ikinci elim geldi, yes. Sıradaki görevimize geçelim. Kovalamalı bölümlerde araç kullanma. Milleti sadece fırlatarak öldür. Tamam, arabaya dönüşmeden oynuyorum. Milleti sadece fırlatarak öldürebiliyorum. Kovalamaca kısımlarında kesinlikle arabaya dönüşmüyorum. Evet, biraz zorlayacak bizim için çünkü <laughs> yani böyle yürüyoruz sadece. Neyse ki silahlarımız var. En azından uzakta olan insanları böyle silahla halledebiliriz. Yalnız bu bölümde şu yana doğru biliyorsunuz hızlıca gitmemiz gerekiyor. Orayı ne yapacağız bilmiyorum. Allah, kendi dönüştü arabaya. Benlik bir şey yok. Kesinlikle benlik bir şey yok. Allah'ım göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun? Çevirme var kardeşim. Bekle. Seni de... Aa, aa! Lan dur. Arkadaşını vurmam lazım. Okey. Şimdi bakın size mükemmel üç bin I Q bir şey göstereceğim. Bizim o yana doğru gitmemiz gerekiyor ya. Nasılsa biz bunları robota dönüştürdük. Bunları birazcık yanımıza çekelim abi. Aa! Bunları birazcık yanımıza çekelim. Böylece buradan doğru hızlı bir şekilde gitmiş olurum. Nasıl fikir? Bence mükemmel bir fikir ya. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver.
Oha be kardeşim, o ağacı nereye atıyorsun öyle ya? Tamam, burası bence yeterli gayet. Bir dakika, ben düşmanları sadece fırlatarak öldürebilirim. Doğru. Ah! Ulan aynı anda attık. O nasıl bir şey? Al bakalım. Gel. Zaten başka türlü e, hani fırlatamam bunları. Bir şeyleri üstlerine fırlatmam gerekiyor. O da saylanmaz herhalde. <laughs> Fırlatalım şunu da. İyi bari, direkt ölüyorlar. Çabuk git, çabuk. Güzel güzel güzel, yetiştim yetiştim yetiştim. Nice. Okey, taktik işe yaradı. Gelin bakalım siz Decepticon hurdaları. Şuraya bak, sadece tekerlekleri görünüyor. <laughs> Şimdi bunları tabii ki canlandırmak için böyle bir şey yapmamız gerekiyor ya. Bu mecburi bir şey dediğim gibi. Şunu da, şunu da canlandır. Ha. Yapma, vurma. Dur. Ben sana vuramıyorum şu an. Gel abi, gel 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 gel. Al bakalım. Ah, ona da değseydi süper olacaktı. İkisini birden fırlatırdım. Hadi. Tut. Gitmedi. <clears throat> Güzel. Gel bakalım, gel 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 gel. Ve uç. Yay! Bu bölümü de kolay bir şekilde geçtim. İşte bu. Kurallarınız beni yıpratamayacak oğlum. Yıpratamayacaksınız beni. Bir sonraki kuralımız gelsin. W basmadan sadece yengeç gibi yürü. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ne kadar zorlanırsan zorlan, hiçbir sinir sistem belli etmeden sakinmiş gibi takıl. Ya, yani yap, yaparız herhalde. Bakalım. Bölüm başına bir kere arabaya dönüş. Bu bölüm başına dediğimiz şey mesela cutscene'ler arasında mı oluyor? Eğer öyleyse tamam. Gayet nice yani benim için. Her öldüğünde Ahmet sırtına vursun ya da kırba... Tövbe estağfurullah. Hayır, öldüğünde değil, video boyunca kırbaç... Oğlum ne oluyor ya? Oyunu oynama. W'ye basamazsın. Oyunu tuvalette oynama. Oğlum siz kafayı mı yediniz? <laughs> Şimdi kuralların hepsini okudum. Denilene göre W olmadığına göre şöyle gitmem gerekiyor. Şu an yana basıyorum. Kesinlikle yana basıyorum şu an, gördüğünüz üzere zaten. Kameraya bağlı olarak gidiyor. Yani kesinlikle W değil şu an. Yana gidiyorum. Mesela W'ye gitsem şöyle gidiyor. Ama ben böyle gidiyorum. Bu da resmen hani iki D oyun oynuyormuşum gibi olacak. <laughs> O da garip olacak biraz ama. Evet, W'ye basmadan bu şekilde gideceğiz. Evet, kesinlikle sinir sistem belli edemem. Ne kadar sinirlenirsem sinirleneyim. Şarkı söylemem gerekecek. Dur ya, hangi şarkıyı söylesem? Aramadığım yer kalmıyor seni sabahtan yat... Ulan nasıl olmadı? Kızmıyorum. Kesinlikle kızmadım bu arada. Kadar. Sanırım hep seni sevecek kalbim son kez atana kadar. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Burada W'ye basmıyorum, haberiniz olsun. Gaza basıyorum yani. Bence şarkı görevini bitirdim. Şarkı söyleyerek oynadım yani. Keşke istek parça olsaydı da ona göre şey yapsaydık. Barricade'i tokatlıyorum şu an.
Gayet rahatım. Yan yan gidiyorum. W'ye basmıyorum kesinlikle. Kesinlikle basmıyorum şu anda. Attığım işlemedi. Olabilir böyle şeyler. Gayet normal. Ee, çünkü bu bir oyun arkadaşlar. Hiçbir oyunun tam manasıyla yüzde yüz doğru olmasını bekleyemezsiniz. Bakın mesela rastgele yerlere vuruyorum şu anda. Çünkü W'ye basamıyorum. Çok değerli izleyicilerim e, sağ olsun. Ya bunlar gayet normal şeyler. Anlatabiliyor muyum? Yani boşu boşuna sinirlenip insanları kırmaya gerek yok. Geriye gidebilirim nasıl olsa. Sadece W'ye basamıyorum. Geri zekalı kendini uçurdu. Oh! Tut. Oğlum beynim döndü ya. Yemin ederim beynim döndü. Şöyle yan bakıyorum ya, hani sanki yan gözle bakıyormuşum gibi hissediyorum. Çok garip bir his yani bu. Oh. Aa. Oha, patladı lan. <laughs> What the fuck? Araba olarak patladığını hiç görmemiştim bak. İlk kez burada gördüm ha şu an. Evet, sanıyorum ki görevler bu kadardı. Bu video türünü aslında bir seri gibi bir şey yapmak istiyorum. Atıyorum mesela bu bölümde de The Amazing Spider-Man'de sizin kurallarınız gibi. Yani diğer oyunlara da uyar- uyarlamak isterim. Veyahut Transformers The Game'i sizin kurallarınızla bitirdiğim bir video çekmeyi tabii ki çok isterim. Bu açıkçası birazcık komik montaj tarzı bir şey oldu. Ee, yani hem eğlenin hem mutlu olun hem de e, biliyorum uzun zamandır Transformers videosu bekleyen bir tayfa var. Bir <laughs> büyük bir kitle var. Ben de uzun zamandır video atamıyordum. Bu şekilde tatlı bir videoyla hem sizin e, videonun içinde olduğu, hem sizin videonun içinde olduğunuz, hem de benim eğlenerek videosunu çektiğim bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolar olduğunda haberdar olmak istiyorsanız ve bu tarz videolarda katılmak isterseniz bu olaylara, mesela atıyorum sizin kurallarınız iki çekeceğim. E siz de kural yazmak istiyorsunuz. Çok mantıklı şeyler geldi aklınıza. O zaman bunları bana iletmek için Discord sunucumuza katılmayı lütfen unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Maddi olarak destek sağlamak isterseniz kanala katılabilir veyahut teşekkür butonunu kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. O kuralları yazanlar asılacak.